Onur Koleji'nden herkese merhabalar. Bugün sizlere çocuk yetiştirmede babaların önemli etkisinden bahsetmek istiyorum. Bağlanma kavramı sadece çocuk ve anne arasında gerçekleşmez. Babalar da tıpkı anne gibi önemli bir bağlanma figürüdür. Çocuk anneyle birlikte babasıyla da güvenli bağlanmayı gerçekleştirdiğinde birden fazla kişiyle bağ kurmuş olur. Bu çocukların ileride kurduğu arkadaşlık ilişkilerinde daha uyumlu davranışlar sergilediği görülmektedir. Baba çocuğun annesine bağımlı olmasını engeller. Bu sayede çocuk annesiyle sağlıklı bir ayrılma süreci gerçekleştirir. Baba olmak çocuk büyüdüğünde değil, tıpkı anne olmak gibi hamilelik dönemiyle birlikte başlar. Annesiyle daha fazla zaman geçiren bir çocuk için baba yeni bir deneyim alanı demektir. Annenin belirli sınırları dışında babanın varlığı çocuğa farklı uyaranlar sağlayarak daha zengin bir çevre kazandırır. Babanın sesi, kokusu, tavırları, baba ile konuşulan konuların farklılığı çocukta yeni bir farkındalık oluşturur. Buna bağlı olarak bir çocuğun baba ile geçirdiği zaman ne kadar fazla ise çocuğun zeka gelişimi de bu yönde artış gösterir. Eğer özgüvensiz bir çocuğunuz varsa devreye bir an önce babanın girmesini tavsiye ederim. Bir çocuk için baba kavramı gücü, otoriteyi, yenilmezliği temsil eder. Babasından sevgi gören çocuk bunun yanında güç de alır. Ruhsal sakinlik ve toparlayıcılık anneden gelirken duygusal denetim ve psikolojik güç babanın desteğiyle sağlanır. Anne ve baba birbirinin tamamlayıcısıdır. Çocuk hayatında karşılaştığı bir problemde annesinin yaklaşımını örnek alırken bir yandan da babasının çözüm tekniklerini içselleştirir. Babayla sağlam ilişki kuran çocuklar sorunlara ve içsel sıkıntılara karşı daha güçlü bir duruş sergilerler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.